Şimdi bilinmez bir yola doğru gidiyorum. Belki de bir daha seni göremeyeceğim. Sen de hayallerim, umutlarım olmayacak. Belki seni seven bir ben vardım. Ama sen o seni seveni öldürdün kalbinde. Benden ve benliğimden uzak dur sevdiğim. Ah sevdiğim, şimdi bilinmez yolda yalnızım. Her yer karanlık ve soğuk. Yalnız kalan benliğim korkar. Bedenim sensiz üşür sevdiğim. Sende kalan gözlerim seni arar. Yokluğun keskin bıçak olur. Saplanır sol yanıma sevdiğim. Gün geçtikçe daha çok kanatırsın. Benden ve benliğimden uzak dur sevdiğim, uzak dur. Sevdiğim, bilmiyorum sensiz geçen uykusuz gecelerimin kaçıncı yası matemi. İnan hiç bilmiyorum cennet gözlüğüm. Bildiğim bir tek bir sen ve senden kalan sol yanım. O da gün geçtikçe çok yok oluyor bedenimde. Umutsuzluk artıyor benliğimde. Benden ve benliğimden uzak dur sevdiğim, uzak dur.
Sevdiğim, aciz benliğim ve bedenim bilinmezliğin için kaybolup gidiyor. Kara bulutlar da çökmüş üzerime. Yıldızlar da birer birer kayboluyor. Hayallerimiz, umutlarımız hepsi yalan oldu sevdiğim. Benden ve benliğimden uzak dur, uzak dur sevdiğim, uzak dur.